Güzel mi peki kuzu incik için ıspanak yatağı seçimi? Doğru mu?
Benim için bence çok aşırı uyumlu değil.
Hmm.
Hani bir altına bir yatak sermek istemiş arkadaşım Yıldız Hanım.
Evet.
Ee, bununla da yatakta da ıspanağı tercih etmiş.
Hmm.
Hayır, mevsimi olduğu için.
Bakalım.
Ne olduğu için?
Modayı değil hayatım, kendi modamı kendim yaratıyorum da mevsimi olduğu için olabilir mi?
Ha, mevsimi olduğu için olabilir mi diyor herhalde.
Başka ne yapabilirdim söyler misin? Senin başka tavsiye edeceğin bir şey var mıydı?
Gelsin tabağım göreyim, ondan sonra tavsiyelerimi söyleyeceğim.
Tamam, okey o zaman. Tamam, okey.
Yanında ne vardı kuzu inciğin Yıldız?
Haşlanmış zebzeler var.
Haşlanmış sebzeler.
Evet.
Güzel. Başka bir şey yok değil mi? Pilav milav.
Yok hayır.
Aman ha.
Yok, o kadar artık.
Evet, bir de salatan var, yeter.
Dolma, pilav, o da pilav olmazdı zaten.
Aynen aynen olma yapıyorlar.
Umarım böyle şey yapmıştır diye hayal ediyorum. Maydanoz, sarımsak, soğan, arpacık soğan. Yani kuzu inciği böyle üstüne tereyağı döküp öyle hayal ettim ama çok olacağını sanmıyorum.
Oo. Oo. Niye?
Fırındaysa kurumuş olabilir çünkü.
Ama bir fırınlaması gerekir herhalde. Ispanak yatağı var.
Ama en son üstüne böyle o şey yapıp.
Ispanağı ayrı pişirecek, tekrar onları bir özdeşleşmesi için değil mi? Hep beraber fırına atmıştır diye düşünüyoruz. Evet, kaç dakika oldu Gürbüzcan?
Altıncı dakikadayız Zuhal Hanım.
Altıncı dakikadayız. Haydi bakalım. Bir de salatan vardı.
Tabii ki.
Evet.
Evet, şu an yemeği bekliyorum. Yemek gelsin. Ben bir yorum yapmak istiyorum açıkçası.
Patatesleri haşladıysa patateslerin ya da o sebzelerin tadı gitmiştir.
Haşlanmış sebzelerin zaten kızartılmaz. Muhtemelen
Yani buharda
Biraz daha reklam yapmaya devam edin,
haşlamıştır.
pişirdiyse...
geliyorum. Zaten güzel reklam yapıyordunuz.
Hangi reklam Yıldız Hanım?
Ne reklamı?
D J hanımefendi, ondan sonra İbrahim Bey, siz, siz de herhalde açtıydınız. Onu konuşun, ben de geliyorum.
İbrahim Bey aşçı değil ya.
Yok, İbrahim Aşçı değil. Yağız Aşçı.
Hayır, yemekten D J'liğe nasıl geçtik şu an onu anlamadım.
Yardımcısı.
Şu an e, Yıldız Hanım gündemini
Burada çalmıyorum şu an.
Bence yapar.
değiştirmek istiyor.
Buraya gelmeyecektim. Manken olabilirdin. Güzel kız. Yani olabilir.
Manken, manken
Manken mi?
Vallahi mankenlik yapabilir.
olabilirdim.
Neden mankenler de yarışmaya katılabilir Yıldız Hanım?
Hem manken olsaydım da karış buraya katılabilirdim. Ne fark
Eski
Yani ama yemeği
ediyor anlamadım ki.
mankenlerden gelen oldu.
bilmiyorum.
Siz de girişimci olsaydınız o zaman altmış bin T L yemeği takımına veriyorsunuz.
Evet. Ne alaka?
Ben harcarım. Benim, bende sorun yok.
Başka
Oh.
Hem manken hem yemek yapabilirim yani.
hani al sat yapsaydınız, ticarete
Allah daha çok versin.
Ben yapıyorum.
dökseydiniz bu işi.
Benim sorunum yok.
Ben bu işin düşüneyim ya.
Benim işim var.
Kalite.
Yıldız Hanım biraz böyle ağızdan çok eller çalışırsa burada bekliyoruz da.
Evet.
Yıldız Hanım daha ne kadar bekleyeceğiz?
Beklemiyorsun hayatım, geliyor.
Yalnız size bir şey söyleyeceğim. Aramızda kalsın. Çorba gibi dolma da mantar. Ayvayı yemiş bu menü patlar. Şu an yazdım.
Fark ettik, evet.
Ayvayı yemiş mi evet.
Ayvayı bir, bir
Güzel.
Yani
Biz
tık yemiş.
naneyi yemekten ayvayı yemek zaten daha mantıklı.
yiyeceğiz de gerçi. Bize yediriyor da.
Hayır hadi çorba mantar olabilir de. Menü mantar.
Menü mantar.
Zaten şu an yiyemiyoruz yemeği.
Geliyor geliyor, on dakikası var. Herhalde sonuna kadar işte ancak.
Bir şey diyeceğim, bakabiliyor muyuz bir de mutfağa sonra istesek girebiliyor muyuz?
Bahsettiğiniz rap bu muydu Çağla Hanım?
Onu yarışmacıdan izin almanız gerekiyor.
Tamam.
İstiyorsanız. Gerçi biraz geç oldu ama herhalde artık karışmıştır.
Bahsettiğiniz rap bu muydu Çağla Hanım? Rap yapıyordunuz yani.
Şu an yazmış.
Şu an yazdım.
Hani geçmişte yazdığınız bir şarkılar vardı hani bir dinlesek.
Şimdi oradan e, yontmam lazım birazcık. Evet.
Ben bir şiir okusam şiir okuyacaktım, arada karıştı.
Ben size çıkışta
Ha sen şiir
Yani
<laughs>
oku.
Şiir okusun.
Evet Yağız.
rap gelmiyor, ne yapalım yani?
Böyle bir kısır bir...
Ya şöyle hani rapçiler normalde freestyle yapıyorlar ve çok daha hızlı bir şekilde aklına ilk gelen şeyler, biraz da kelime
Ha evet.
Size cevap verebilirim istiyorsanız.
dağarcıkları geniş.
Ne oldu?
Kalem kağıt yazın.
Ama şu anda onu göremedim.
Size cevap verebilirim.
Görürüz belki ilerleyen günlerde, ver.
Bize bir diz atabilir belki.
Gediğine lafımı sokuyorum affet. İki varım üzerine çöküyor isabet. Hakkımda ön yargılar radikal hep tanımadan konuşuyorsunuz hadi. Çabam varsa var tamam kasmadan veriyorum ayarı ben ayaktan başa. Canın yanar ataktan arada durma. Hükümleri sona erecek kazalaraktan.
Vay güzeldi. Bak bu güzeldi.
Belki. Teşekkür ederim.
Bu arada kuzu inciğimiz geldi ıspanak yatağında.
Gerçekten güzeldi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzeldi.
Ve patates.
Buyurun.
Patates. Tarladan masaya.
Ay pardon İbrahim Bey, çok özür dilerim. Ama artık buraya geldi kısmetin.
Patates, e, kumpirlik patates
Çok özür dilerim İbrahim Bey.
Evet, kumpirlik maşallahı var patatesin.
gibi geldi.
Bunun baby'leri de vardı, baby.
Maşallah var. Baby patates, baby
O
Baby'yi
havuç.
baby.
Havuç, havuç da çok
bulamadık.
Hatta onlar kabuklu kabuklu çok güzel
küçük ya. Biraz daha <laughs> büyük
Baby
olabilirdi o zaman.
Bulamadın
olsaydı yapacağım.
bulamadık, bulamadım.
mı? Markette.
Ama bunu böyle istedim ya. Haşlanmış, yanına pilav falan yoktu ya.
Sen mi istedin, markette mi yoktu? Şimdi iki
Gerçi markette de
Porsiyonlamaya
farklı soru.
baktım yoktu.
bakar mısın?
Havucun yarısı soyulmuş, yarısı soyulmamış. Harikalar ötesi.
Evet.
Olabilir mi? Olabilir gerçekten.
Evet. Soyulmamış.
Olmuş mu?
Olmuş.
Soyulmamış yarısı.
Onu gerçekten evet katılıyorum size. Çünkü artık sonlara çok yoruldum.
Üş, orada üşenmiş olabilir.
Olabilir. Yok yoruldum, gerçekten çok yoruldum. Oradan olabilir. Ona
Brokoli isteyen varsa verebilirim. Bende bir kök brokoli var. Oh mis. Haşladın herhalde sebzeleri de.
haşladım tabii.
Ne kadar su koydunuz? Onu çok merak ediyorum. Yani pişirme tekniğinizi. Yani hayır.
Kuzu inciği mi?
E, sebzeleri mesela koydunuz. Ne kadar üstünü geçecek kadar mı su koydunuz?
Üstünü geçecek kadar su koydu. En son patatesleri koydu.
Yesene Yıldız'cığım sen de.
Yarısı kadar koysanız onu böyle buharla yapsanız hem daha sağlıklı hem daha lezzetli olur.
İşte burada olmuyor. Bu dediğin çok güzel de güzel bir teknoloji.
Nasıl burada olmuyor?
Beş dakika sürüyor.
Hayır, zamanla yarışıyoruz ya.
Beş dakika sürüyor. Daha daha bile hızlandırırdı.
Şş, benim sormak istediğim tabii ki haşladın yani şokladın mı, blanch ettin mi onu merak ettim.
Yaptım hepsini de, hem haşladım hem sonra üstüne buz koydum rengini korusun diye. Buzla, buzlu su koydum, buzlar koydum.
Ee, ıspanak tazedir inşallah.
Tazeydi tabii ki.
Tabii ki. Mevsiminde diye seçtim dedi ya ıspanak yatağını.
Ispanak bana tuzlu geldi.
Yani e, dondurulmuş da olabilirdi Zuhal Hanım.
Hayır, hayır, kendim ayıkladım. Suda beklettim.
İyi yapmışsın.
Ispanak çok tuzlu.
Hayır.
Yıkamışsınızdır da.
Tabii ki.
Fark ettin mi?
Ispanağa atacağı, ya ete atacağı tuzu ıspanağa atmış.
Evet, ıspanak aşırı tuzlu.
Yıldız Hanım herhalde. Çünkü ette tuz yok.
Bakayım.
Yani marinasyonu, yani baharat tadı gelmiyor etten, öyle söyleyeyim.
Zaten anlayacaksınız.
Ben olsam bunların hepsini mix edip öyle bir garnitür olarak koyardım. Bu daha güzel olurdu bence.
Evet, tabaklama nasıl, sunum nasıl onu da söyle.
Yani evet, tabaklama olarak yani havucu üçe bölmüşsünüz, beşe bölmüşsünüz, beş kişiye koymuşsunuz, yarısını soymuşsunuz, yarısını soymamışsınız.
O bir tane olabilir. Onda eyvallah kabul edebilirim.
Havuç, bakın. Evet,
Ama
Bende de var.
soyulmamış.
gerisini söyleyemezsin.
Sayı, bak, Sadece bunu söylüyorum.
Tamam, dinliyorum şu anda size.
On
Hepimizin aynı değil mi şu an tabağı?
Aynen.
aynı.
E, tamam.
Ama işte dediğim gibi bir havuç beşe bölünmüş muhtemelen. E, yarısı da soyulmuş, yarısı da soyulmamış. E, olduğu gibi de haşlanıp tabağa konmuş.
Size gel... Belki siz uyuz olduğunuz için size gelmiş olabilir
Hayır, ben
Bana da
mi?
hiç
geldi.
Nasıl?
size uyuz olmam.
Ben de mi
Gerçekten olmam.
O zaman
uyuzum o zaman? Bakın.
Estağfurullah.
Bakın.
Ama etinize gelirse etiniz...
olabilir. En sona kalmış.
Bende de. Göster.
Doğrudur. Havuça hiçbir şey demiyorum çünkü havuç artık sona geldi gerçekten.
Yani tam soyulmamış diyor arkadaşım.
Sona geldi.
Yani ben, e, burası bir e, yarışma programı Yıldız Hanım.
Yorum yap bekliyorum. Tabii ki.
Bu yüzden de hani bunlara bir garnitür ekleseydiniz, bir yani bir güzelce bir doğrasaydınız, olduğu gibi patates haşlayıp sadece önümüze koymuşsunuz. Yani hiçbir işlem yok bu patateste.
Ne yapmamı beklerdin? Ne, ne bekliyordun? Haşlanmış yazmışım oraya menüde.
Tamam, haşlanmış yazmışsınız ama bir süsleyebilirdiniz en azından.
Mesela bu zaten süslenmiş, yanında şeyi var.
Yani
Arpacık soğanı var, yeşilliği var. Ne, neyle süsleyebilirdi?
tamam, sebzeler süslenmemiş, bundan bahsediyorum.
Neyle süsleyebilirdi?
Yani olduğu gibi haşlayıp olduğu gibi koymuşsunuz.
Ne yapabilirdim?
Bence uygun değil.
Haşlanmış dedim. Gerçekten yemekten bu kadar mı anlıyorsunuz?
Bir tereyağı dökebilirdiniz mesela üstüne. Ee,
Ama o bu sefer de
Mesela dereot,
maydanoz, sarımsak.
derdiniz ki haşlanmış dediniz, neden tereyağı geldi?
dereotuyla örnek veriyorum, maydanoz dereotuyla örnek veriyorum.
Olmaz. Bak ıspanak var, hepsi yeşillik.
Bir taze biberiyle böyle bir, bir şey mix edebilirdiniz. Oldukça.
Gene kalktı.
İncik zaten kötü olma ihtimali
Şu an nereye gidiyor?
Salatanızın bile geldiğini bilmiyorsunuz, söylüyorsunuz.
yok ki.
Lafa beni tutuyorsunuz salata, sonra da yemek konuşuyorsunuz benimle.
Onu sizin bilmeniz lazım, bizim değil ki.
Gerçekten bu yarışmaya benim çok üzülürüm.
Ama onu sizin bilmeniz lazım Yıldız Hanım. Biz size neden hatırlatalım?
Belki yetiştiremediniz, nereden bilelim sonuçta.
Aman takımı kırmayalım. altmış yedi.
Yemeği bile bilmiyor, salatayı bile bilmiyorlar.
altmış bin lira.
Gelip benimle yemek konuş. Salatamız nerede demiyorlar.
Ben söylemiştim başında salatan neydi diye. Ama onu unutmaması gereken sensin.
Yani.
Hatta yarışmacılar özellikle hatırlatmıyorlar.
Ben değil, yarışmacılar da dedi ki salatamız nerede?
E tamam, onlar hatırlatmayacaklar ki senin menün eksik menüye girsin. Onlar yetmiş beş bin T L için senin rakiplerin.